Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. 27 Temmuz 2 Ağustos haftasına hoş geldiniz. Sevgili balıklar, haftanın ilk iki günü Ay Yay burcunda ilerlerken sizin için de özellikle sorumluluklar, görevler, işler, güçler, kariyer gibi konular ön planda olabilir. Çarşamba ve Perşembe günleri Ay Oğlak burcunda ilerlerken sosyal yaşama daha fazla yönelebilirsiniz. Arkadaşlara zaman ayırmak için uygun günler olacak. 31 Temmuz'da ise Ay Kova burcuna geçiyor ve dolunay fazına ulaşıyor. 31 Temmuz öğleden sonra 13.42'de Ay Kova burcunda, 7 derece Kova burcunda dolunay fazına ulaşmış olacak. 12. ev dolunayı olduğu için yaşamınızda bazı gizli olan konular aydınlanabilir bu dolunayda. Önemli bilinçlenmeler, farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Şaşırabilirsiniz de, 12. ev biraz sürprizler de ortaya çıkarabilir. Sağlığınızla ilgili konular, özellikle kişisel bakım, şifa, arınma, terapi, bedensel ve ruhsal bazı çalışmalar yapmak için, manevi konulara zaman ayırmak için uygun bir dönem. Bunun yanı sıra yaşamınızdan çıkarmak istediğiniz, bitirmek, sonlandırmak istediğiniz konulara da odaklanabilirsiniz. Herhangi bir bağımlılık, duygusal bağımlılık olabilir, madde bağımlılığı olabilir, zararlı bir alışkanlık olabilir. Şimdi bunlara karar verip artık dolunayın enerjisiyle beraber yaşamınızdan bunları çıkarabilirsiniz sevgili balıklar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz